Arda Happy Wheels oynuyor'danın 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değil tabii ki. Bunu da her zaman yeni bölüm oynuyoruz ama ben niye hep kaldığımız yerden devam edeceğim diyorum. Neyse. Bugün günlerden Perşembe, intro olacak. Yani inşallah öyle intro olacak. Bugün Perşembe. Bugün yani <clears throat> bir şey çıktı. Bugün bizim öğretmenin bir karısı var, eşi var. O hasta olmuş. Ondan da okula falan gelmeyin dedi. Biz de tamam dedik. Dedik işte. Öyle gelmedik okula. Şuradan ilk bölümden devam edelim. Bolt Row Extreme Green. Ha, oynamayı da unuttum, oynamaya. Şimdi ölümle burun buruna demek bu demek, biliyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar ölümle burun buruna. Biz ölümle top topayız. Şu Ha ya abi fail. Aa! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay bak kork. Çoğu zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Nedeni bir böyle şey oldu. Ne olmuştu ya? Böyle oyunlar falan pek çalışmadı. Video çekmeye pek vaktim olmadı. Yazılılar falan vardı işte bayağı. İlk dönem pek çalışmadım zaten okula. Şimdi çalışmam lazım. Onun için çalışıyorum. Şuradan unlock win'e attım. Abi win'e top mu girer? Jetfall? Hayır. Ne? Hayır. Son tutuş. Diriliş Ertuğrul. Ah. Allah. Neyse. Jet'i bırak. Jet'i bırak. Jet'i bırak. Aman. Uçuyorum. Haydi neyse, hadi hayırlısı. Topumu çizelim. Yok top. Ha, Cinali oynar bunu, ben oynamam. Bunu Cinali'ye oynatın, ben oynamam bunu. Abi da oha! Daya bas attık yani bildiğimiz rulet. İki seferde ve 5 saniyede 5 5 5 saniyede <laughs> 5 saniyede geçen insan. Saat de şu an 10. Peki. Ben bir Indiana Jones'um. Kıçımla kaldır. Beleren abo. Yeah. O bağırsak keyif. Tekme. Ketçap. Allah. <laughs> Korktum.
<laughs> Abi sesler full şimdi. Korkuyorum ya. Abi az önce yaşıyordu. Hop. Aa, yaşıyorum ama ölü ayaklarım ve ölü ellerim de. Tıp tıs çık tıs tıp tıs çık tıs. Abi niye bu Indiana Jones manyak mı? Niye bir çorabı beyaz öbür çorabı siyah? <laughs> Yemin ederim gerizekalı mı ya? Ha. Muhteşem. Top yok ki. Ha, top geldi. Abim topu alacaksın. Top ağır. Toplar. Teşekkürler. Oh. <laughs> Abim top nereye gitti ya? Topu al. Topu al. Karpuz. Oh. Karpuz keseceğiz herhalde. Yardım. O etleri kapat. Ah, bir karpuzu kullanaydım ah. Ah. Bir de Happy Wheels videosu çekecektim. Şey oldu. Şimdi benim Google Chrome falan bozuldu. Bir de YouTube'daki hesabım kapandı. Şifreyi unuttum. Sonra bir şekilde şifreyi şey yapabildim. Geri döndürebildim. İşte onun için videolar gelmedi. İşte Happy Wheels'ı da şimdi açabildim. Neydi ki bu bölümün adı? Avengers Quiz. Ha, ben Avengers'ı izlemedim bile ya. Çık ya. Avengers'ı kim? Ben izlemedim yani. Aha, Pogo Fight. Şibi. Allah. Şş. Vay vay vay. Cabbar'a bak, manita bulmuş. Heh. O. Siz oynayın orada. Arkadaşım sen... Oh. Abi şiş kebap olduk ya. Şiş kebap olduk. Aa. Çocuğum. Ça. Aferin ben. <laughs> Aa! Ama. Öf. Gerizekalı çocuk. Neydi bu? Pogo Challenge 10. Demek ki 10 yaş ve üzeri alınmıyor. Geber seni gerizekalı. Abi eline girdi. Aa! Abi götüme bir döner bıçağı girmiş bulunuyor. Ya çocuk mu sıçıyoruz biz ya? Çocuk mu sıçıyoruz biz?
Kızım. Kızım şu oğluna sahip çık bak. Kızım döverim seni ya. Kızım geride. Aa! <laughs> Kızım gerizekalı. Çat. Abi. Abi. Abi yemin ederim akrobasici gibi dönüyoruz. Aslında akrobasici akrobasiciyiz biz de, akrobasici. Çat. Oho. Headshot. Yok. Headshot. Abi şu kız çocuğu var ya. Onları kim verdi lan? Babam mı verdi lan? Cabbar. Cabbar. Oh! Oh! Çocuğun ayağı fırladı lan. Cabbar'ın ayağı fırladı. Cabbar'ın ayağı fırladı. Çocuğum. Çocuğum. Damn it! Damn it. Ben bunu geçmeden videoyu bitirmem. O. <laughs> Çocuk kendine sapladı. Oha ne biçim Allah! Abi. Abi niye? Aa! Lan oğlum. Abi çıksın şu şey. Abi ya olamaz artık böyle bir şey ya. Yani Happy Wheels tarihinde bir ilk. Abicim ever'ı A ile yazmayacaksın. Onun yerine şöyle I believe I can... Allah! Ben bacaksızım. Abi! Abi çocuk ölümüne... Çocuk ölümüne kill mi ya? Abi adam... <laughs> Çocuk ayarlıyor ya. Bir daha yeri gelecek. Ben ona şuradan bir koymazsam. Ah. Oh canıma değsin. Oh. Abi niye böyle bir şey? Abi götümü tutacak ya. Çek şu. Oğlum beynini artık birbirimize bağladık. Abi 3 tane çocuk mu sıçtım ben? Abi çocuk mu yemişim? Ha. Abi! Abi bebeği görüyorsunuz. Bebek yani. Bebek yok bu dünyada. Arama lan sen de Cabbar oğlu Cabbar. Dayım zaten. Abi götüme girdi. Abi bu ne ya? Ben bu kadar uzun bir... Hadi yapacağım.
Abi çık, çık şuradan. Katliam gebertici 3000 pogocu adam. Abi 10 dakikadır aynı bölümle uğraşıyorum. Abi çocuk ya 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 lan bu nedir? Kızım ya Rabbim şükürler olsun sonunda geçebildim. Bu ne? O neydi ya? Götüme giriyor birisi, birisi osturuyor, birisine sıçıyorum. Tövbe tövbe. Allah! Ha bu impossible mı? Ben görmedim ya. Seç o zaman. Fata fata fata. Impossible bizi kesmez. Impossible bizi kesmez. Escape Canon style. There are two finish lines. Have fun. Abi orada bıçak var. Bıçak. Allah. O kafa attım. O. Bu nereye götürüyor? Döndür beni. Fake. Ah. Abi ayaklarım. Abi. I believe I can fly. Kafasız Go to school. Çocuğumu okula mı göndereceğim? He? Baba. Sen beni en iyi okula gönder. Baba, seni en iyi okula göndereceğim. Tamam gidelim. Abi direkt headshot nasıl yiyebilirim? Backflip, backflip. Backflip, backflip, flip. Baba ben okula gideceğim. Baba! Baba götüne girmiş. Oğlum senin anan var ya. Senin anana kılıç soktum. Babaannem! Babaannem öldü. Al sana bu deden şerefsizdi senin. Bu var ya, bu bana bisiklet yerine bok verdi bu bana. Bokunu verdi bu. Taze bok verdi bana. Pazardan alınmış bok verdi bu bana. Ya baba. Ya baba Noel baba niye bok versin ya? Noel dayı, Noel dayı. Ha baba. Ha baba hatırladım. Bu Noel dayı, ben Noel dayıyım koca bir ayım diyordu. Öyle mi? Bak bu da senin, bu senin amcan. Ah, amcan geberdi.
Baba uçuyoruz. Baba camlar. Oo. Baba götüne yapıştım. Neyse boşver. Götüne yapıştım ya. Skate park. Kaykay park. Vah. Baba kaykaycı. Baba biz kaykaycı mıyız? Oğlum kaykaycı değiliz ama bisikletçiler de kaykay süremez de. Yani böyle skate park. Bak şimdi backflip. Flip dedi o neyse ya. Woohoo. Backflip. Flip. Ah işte flip. Şimdi bak oğlum backflip yapacağım. Backflip. Gerçi bu backflip'ti. Backflip. Ah! Abi kafam kopmasın. Oğlum ayağım benim bir yerime girecekti. Now here. Ha tamam. Asansör bey. Baba ben arkada kaldım. Baba bağırsakların kendini tutuyor. Baba! Baba gidemiyoruz. Dur ya ben ses... <coughs> Baba gidemiyoruz. Baba! Baba! Lan babam! Lan babam! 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 Babam yok. Neyse ben giderim. Oh. Oh ben bir röveşatacıyım. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'nun ayağı koptu. Ronaldo çıkamıyor. Ronaldo'nun ellerini damarları tutuyor. Ama ne biçim bu değil. Şimdi baba oğlu yine bir tane. Ne? Bir jet geliyor. Git bakayım. Dur. Baba jetpack geliyor. Baba. Git sen. Git ye. Hah aferin. Baba top. Baba. Baba top uçurdu seni. Baba. Neyse. Al sana jet al. Aman ne sıkıcı bölüm ya. Onları mı bekleyeceğiz yani? Video çekiyoruz. Çocuk fırlatmaca o. Ha. Billy bir. Cabbar. Abi o nedir o? Oraya nasıl soktum? Koydum ben onu ya. Çocuğum, Cabbar'cığım gel şuraya. Cabbar'cığım. Yeğenim bak gel şuraya yeğenim. Yeğenim. Şimdi bunun amcası oluyor. Tabii yeğen oluyor. <sighs> Götünden tutacağım. Ondan da tutamıyorum. Dur yeniden başlatayım. Şimdi Kobe. O Kobe üçlük attı. Kobe. Oh. Abi ayağın. Bunun amacı neydi şimdi?
Çocuk parçalandı. Git bakayım. Al bacağını şuraya atalım. Kalp. Kalp önemli. Abi çocuk geri fırladı ya. Abi bir çocuk sağlam çıkıyor galiba. Hah, iki combo. Combo ye, leg ye, bacak ye. Bacak yeme, bacak yenmez. Oh. Abi Kevin Durant nereden baksan Kevin Durant ya. Bu çocuk Allah. Oh. Dur bir smaç basacağım. Ah smaç. Slam dunk. Yeah. LeBron James. Buradan kaçacağım. Abi kaçamıyorum. Çocuğun bacağı bana giriyor. Ben de ona gireceğim. Abi tut şu ayağını şu veledin. Çocuğum. Çocuğum sizden nesilden nesile misiniz? İkiz misiniz siz? Aman bu ne şimdi ya? Çocukları fırlat fırlat. Ha pogo jump. Şimdi. Ben pogocu adamım. Ya bu ne şimdi? Ben buraya gelsem böyle zıplarım işte. Hana. Ya bu pek hard değil yani. Ben bunu da yıkarım işte. İşte. Pow. Pow. Oh. Ah. Oraya çıkarım. Çıkarım. Adamsam çıkarım. Pogocu adam mıdır? Adamdır. <laughs> Değil. Abi orada mayın var. Abi! Abi lanet girsin ya. Bu neydi ya? Gördünüz mü? Fake'e geldik ya. İmana geldik. Git hadi, git hadi, git hadi. Tamam, imana gelmenin Ultimate Sword Tost ne? Tost diye bir şey yok. Tost var. Heh. Şimdi ilk başta oğlumu öldürmek istiyorum. Oğlum bana mal mal şeyler söylüyordu. Bir de şunun manitasını geberteyim. Dayı. Dayı geber ya. Bizim gazeteci, bizim bakkal hacı dayı. Ya bir helikopterle alım satım yapıyor bir gerizekalı dayı. Noel abi, Noel. Noel dayının cinleri Tokyo Gol. Goldür inşallah.
Nah nah. Abi ne yapıyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ben Japonları sevmem ya. Ahtapot yiyorlar Japonlar. Heh. Haydi. I gotta go. Yeah. I believe I can fly. Wow. İşte bu. Bir röveşata çekerim böyle. Abi röveşata çekemiyorum. Abi. Abi ona gidecekmişim. Bir röveşata çeksem hemen giderim. Aa! Aa! Yaşıyorum. <laughs> Götüme girdi. Dur bir daha yapacağım. Uhu! Allah, ay kafam çarptı, ay bacağım koptu, bacağımla tutardım ben. Ay Allah, bacağım geldi, of bacağımı. Ay Allah'ım, aa. Boost, boost belli zaten. Abi aşağı inelim, inelim. Heh. Abi niye hep aynı şeyden var? Dur dur dur. Kapat abi. Finish'e gelip de ölen tek insan benim ya. Dağ arabası kill. Bunu. Aa, kafam direksiyonda. Oh. Abi balta var. Bu şey, bu aksesuar mı bu? I am a killer. I am a gangster. Ben bir gangsterim. Gangster. Gangster ne ya? I'm a gangster man. I am a gangster. Ben bir gangsterım. Gangster, gangster. Abi adam götümle bir balta. Finish. Direksiyon. Abi hakimiyetimi kaybettim zaten. Bayağı bir kaybettim. Hep soktum diye artık bana girdi. Au au. İlk adamın yaptığı ilk bölümmüş. Abi damn it. Ha, oradan şey geliyor. Aa, sokamaz. Bunun amacı neydi? Açıklayın. Yani dümdüz oynadık yani. Normal obstacle course gibi oynadık. Abicim kafan başın ayrı hareket ediyor ya. Bir dakika. Bu bölümün adı Funny Shake. Harlem Shake. Du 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 du. Harlem Shake.
Abi adamın bacağı 360 derece, 180 derece açıldı adamın bacağı. Yok, 8 favorites değil. Pogo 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 aç ya pogo. Oha! Aha, abi! Ben pogocu adamım. Ben pogocu adamım. Dayı. Arkadaşım zıpla. Nereye? Uçabiliyorum. Uçacaksın. Neyse. Orada oturdum. Kafa attım. Oh, kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Really? Aha, kazandım. 22 dakika olmuş bile. Oh, Allah olmuş lan. Şimdi Rope Swing oynayalım bir tane de. Sonra videoyu bitiririm. Aa, aa. Adam Galatasaraylı. Hiç pek bilmiyorum da yani. Yani bu da çıkabilir yani, emin değilim. <laughs> Abi! I believe I can fly. Kaldır kıçını. Kaldır kıçını. Akrep vuruşu yap, akrep. Arkadaşım hiç mi futbol oynamadın sen? Şuradan şuraya. Tutunma, tutunma, vazgeçtim. Kafa attım. Kafa kafa. Abi! Beynim dağılıyor. Bu videoda belki intro. <laughs> O ne la? Intro olmayabilir yani, koyabilir miyim, koyamam mı bilmiyorum. Hadi. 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 Abi kaldıramıyor ya. Koca kıçını kaldıramıyor ya. Dik göt. Kaldır kıçını şişko. Bu çok şişko değil de. Hadi businessman. Abi kollarımı damarlarım tutuyor. Bunu oğlum için yapıyorum. Yoksa hiç yapmam çünkü elim bacağım kırılıyor. Ah. Of. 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 Tarzana dönüştük ya. Abi. Şu an kameradan değil de ekran siyah diye kendimi görebiliyorum. Oğlum ne aman çıkarım ederim böyle bölüme ya. En alttaki bölüme bakayım.
Impossible. Impossible oynuyor. Bir de bugünün, ay işte evet, bugünün en iyileri. Kazandım. Kazandım. Kafam koptu ya. Kafa. Abi mayına kafa attım ya. Bir fake. İki fake. Üç fake. İn aşağı. İn aşağı. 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 Neyse, sonsuzluğa kavuştuk. Bum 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 fake fake. Kalbim kazansa olmuyor mu ya? Kalp. Kalp. Şu mayına kafa. Hadi. Hayır. Mayına kafa atmak istiyorum. Impossible. %100 ise kardeş. Aa! Bağırsam koptu. Bağırsam mayına oturma. Bağırsak. Bağırsak. Bağırmasak. Bağırsak. Bağırsak. Bağırmasak. Abi mayına oturuyorum yemin ederim. Mayına kafa attım ve hiç mayın kalmadı. Şimdi. Abi sırf kafama geldi ve kaskım çıktı. Woohoo! İşte uçabilmek bunun gibi bir duygudur. Hı? Abi oradaydı finish ya. Şey makineleri. Abi bildiğimiz sektirdim ya. Mayın seker mi hiç? Arkadaşım zıpla. Kazandım. <laughs> O neydi lan? Neyse. <coughs> Tamam. <coughs> İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunarım arkadaşlar. Bu video burada son alsın. Umarım video keyifli geçmiştir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olun. Nerede? Şuralardan, yani tablette değişiyor. Şuralardan bir yerden abone olun. Her taraftan olabilir. İşte hayatta iyi kalın, iyi yaşayın. Görüşmek üzere. Yok, yok, yok. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Ve favorileri eklemeyi. Hayatta iyi kalın, iyi yaşayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.